Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Ben bugün şöyle bir e, güzelliklerle videomu başlayayım arkadaşlar. Ben bunu dün getirmiştim ama video çekemedim maalesef. E, dün Seraya gittim. Serayadan önce bir müşterim evden Pink Prensesleri alacaktı. Onu bekledim. Ee, çiçekleri aldıktan sonra seraya koştum arkadaşlar. Ee, evet. Seradan geldim geleli Melek Hanım geldi. Melek Hanım'la da biraz oturduk, çay içtik, sohbet ettik. Önceki videolardan konuştuk. Ay Sümeyye öyle bir güldürüyorsun ki diye. Ee, bazen arkadaşlar söylüyorlar. Ayşe Hanım da öyle. Ay Sümeyye çok güldürüyorsun diye. Video izlerken diyor askeri gönderiyorlar. E vay vay diye şarkı söylüyorlar <laughs> dediğine öyle bir güldüm ki Sümeyye diye konuştuk. Çok güzel geçti. Çiçekleri de baktı kendisi. Ee, öyle güzel geçti günümüz. Ee, çiçek seven dostlarla muhabbet etmek, konuşmak çok güzeldir arkadaşlar. Öyle hepinize gelmeye gelebilirseniz hepinizle böyle birlikte oturup sohbetleri yapmak gerçekten istiyor insan. Şöyle arkadaşlar, e, aglenomaları fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. E, şöyle tekli olanlar, şöyle bakın. Şöyle tek olanlar iki yüz yetmiş T L arkadaşlar. Şöyle yapraklarına bakar mısınız güzelliğini? Çok güzel. Ee, yavrulu olanları üç yüz T L. Boyutu da öyle bir küçük boyut değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bazen şey geliyor, daha büyük gösteriyor da ama yine de çok da küçük de değil. Şöyle arkadaşlar. Ee, yavrulu olanlar üç yüz T L. Şöyle şurada bakın iki yavrusu var. Yanından saksı dolu dolu. Şöyle. Şöyle iyi görünsün diye şey diyorum. Biraz aydınlık güneş değiyor oradan. Şöyle arkadaşlar. Hmm.
Şu yeşil olan. Burada e, bildiğim kadar dört çeşit var. dört tür var. Şöyle bir yeşil, yemyeşil ve çillileri var. Şöyle. Ve e, bu turdan var. Şöyle bakın. Sonra e, şöyle bir tür var. Şöyle bakın. Arkadaşlar öyle bir susayınca şöyle yaprak atıyor. Şöyle bakın. Tıkır tıkır susamış. Bir sulayınca yine yaprakları kaldırılıyor. Ben hep kendi aglenomalarımı öyle bakıyorum. Yaprakları şöyle düştü mü sonra suluyorum. Çünkü bunların kökleri çabuk çürüyen bir tür. Öyle. Bir tur, iki tur, üç tur. Şurada dördüncü tur pembe olandan. Bundan tek var arkadaşlar. Bu da yavrulu. Şöyle göstereyim. Yanında yavrusu var. Şöyle bakın. Yani çok güzeller, çok harikalar arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Her zaman da bulunmuyor arkadaşlar. Şuna bakın, yanından yenene iki tane şöyle yavruları geliyor. Öyle arkadaşlar. Episkeler yüz T L olanları kaldı. Büyük boyutları satıldı. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Harika arkadaşlar. Şunu kendime ayıracağım arkadaşlar. Evet. Bunun bu turdan yoktu bende. Bunu kendime ayırıyorum. Şöyle üç tane kaldı arkadaşlar. yüz T L'den arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Şöyle bir Rex begonyam var. Pembe. Şöyle siyah kenarları. Ee, bu da yüz otuz T L arkadaşlar. Şöyle Rus çiçekleri var. Yaprakları kıvrık kıvrık. Ee, yüz elli T L, yüz T L olanı var. Şöyle bakın. Ee, yüz T L olanı şöyle az olsa da şu küçük küçük gelenler saksıyı dolduracak arkadaşlar bu da. Öyle. Şurada e, hoya çiçeğim var. E, bunlar da yüz T L'den. Şunları da e, kalon şu. Bunlar da yüz T L'den arkadaşlar. E, şöyle alokasya var. iki yüz elli T L. Şurada yaprak güzeli var. E, bu da yüz T L. E, şöyle birikim var. iki yüz T L.
Şöyle sarmaşık var. Beyaz beyaz, şuna bakın güzelliğine arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir tür. Harika. Yeni çıkaranları daha da beyaz da olabilir öyle. Bakın bazı yerleri beyaz, bazı yerleri sarı, sonradan da açık olabilir öyle. Her çıkarttığı yapraklar her türlü arkadaşlar. Şuna bakın. Şu beyaz, şunu sarı. Öyle arkadaşlar. Saksılı olanları yüz elli T L, bardaktakiler yüz T L arkadaşlar. Ee, şöyle e, şey var, e, dratsenalar var. Dratsena iki yüz elli T L ama gerçekten çok güzel rengi var arkadaşlar. Şöyle çiçeklerim içine birisine koydum. Öyle bir güzellik renk kattı ki çiçeklerimin içinde. Çok güzel. Bunu da kaçırmayın arkadaşlar. Hem boyutu büyük olan, büyüyen, dallar çıkaran bir tür arkadaşlar. Şöyle bir e, Galatya türü var arkadaşlar. Şurada yeni yaprak geliyor. E, bu da iki yüz elli T L. Şöyle e, uç kök bu arkadaşlar. bir, iki, uç küçük küçük olanlar uç kök arkadaşlar. Şöyle göstereyim yeni e, arkadaşlarınkini paylaşayım. Şurada e, Sidika Hanım'ın çiçeği. Şöyle göstereyim. E, Sidika Hanım, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle kendisi de izlesin, görsün diye şöyle çekiyorum. E, bir tane daha istedi kendisi ama e, inşallah serada kaldıysa getiririm. E, şurası Pinar, Pinar Çam, e, Pinar Hanım'ın şöyle çiçeği, e, alokasyası arkadaşlar. Şöyle minnacığını da çekeyim. Yanında yavrusu var. Şu arkada Şerife Hanım'ın patayası. Şöyle patayası. Ee, Pinar Hanım, Emine Hanım, sizler de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurası da bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle bir alokasyası var. Şu koleksiyon tur var.
Ve şu turdan var arkadaşlar. Boyum yetmediği için ee, çiçek dostum siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada da bir arkadaşımızın çiçeği var. Ee, Hulya Hanım'ın çiçekleri. Hulya Hanım da şöyle bir antoryum seçti kendisi. Şöyle e, bir koleksiyon turu. Şunları sulamam lazım. Ee, Hulya Hanım siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, şurada Fatma Hanım'ın çiçekleri. Fatma Hanım da şöyle bir antoryum aldı. Ee, şöyle koleksiyon turu, yeni yaprak geliyor arkadaşlar. Şuna bakın. Sonra şurada alokasyası var arkadaşlar. Şöyle alokasya. Ee, Fatma Hanım siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle geçelim. Burası Leyla Hanım'ın çiçekleri. Şöyle göstereyim bakın. Gerçekten çiçeklerin içinde şöyle renk katan Dracaena. Gerçekten muhteşem renk katıyor arkadaşlar. Şöyle Leyla Hanım'da şöyle Pink Prensesi var, Dracaena'sı var, Anthurium'u var, Aglenoması var, Birkini var. Şurada da ay şurada da ale, aleko, alokasyası var. Ee, şöyle burada da bir tane Birkin ve Anthurium'dan arkadaşına da aldı. Ee, komşusu galiba. Ee, şöyle Leyla Hanım siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, burası Mehmet Bey annesine aldı. Şöyle ee, isimlerini çok da hatırlayamıyorum arkadaşlar bazı türleri. Şöyle yeşil beyaz çizgili diyeyim. Şöyle alokasyası var. Şöyle koleksiyon turu var. İki tane büyük boyut e, episkiyası var. Şu da çiçek açacak arkadaşlar.
Ee, Mehmet Bey'in annesi de iyi günlerde, sağlıklı günlerde, mutlu günlerde büyütsün çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle annelerine yardımcı olup böyle çiçek seçip e, çiçek alan e, öyle bir e, anne çocuklarına çok gerçekten saygılarım var. E, şöyle e, burada e, Sidika Hanım'ın çiçekleri. E, çam, iki tane çamdan aldı kendisi. E, Sidika Hanım, siz de buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzeller arkadaşlar. Bu salon çamı. Şöyle almak isteyenler varsa arkadaşlar iki yüz otuz T L. Şöyle. Bu da bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle koleksiyon turu. Şöyle Difenbahyası. Ee, çiçek dostum, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle ee, geçim burası şu kiminde? E, Ceren Hanım'ın çiçeği. Ceren Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Fusun Hanım'ın çiçekleri. Fusun Hanım şöyle alokasyası orada, koleksiyon turu, Pink Prensesi. Ee, Fusun Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle geçeyim. Burada Samaya Hanım'ın yok. Bir bakayım. Evet. Karıştı mı acaba bu? Yok. He. Gülbeyaz Hanım'ın çiçeği burası. Ee, Gülbeyaz Hanım'ın şöyle bir pin prensesi var. Şöyle kurdelesi var. Ee, şöyle Rus çiçeği var. Ee, şöyle Gülbeyaz Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle geçeyim. Burası kimin bakayım.
Burası Ahu Hanım'ın çiçekleri. Şöyle pin prensesi var. Şöyle e, şu turdan var. E, koleksiyon turu var. Şöyle e, bu da limon rengi diye geçiyor. Ondan var. Şurada al alokasyası var. Aynı bulanık gösteriyor. Leyla Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada e, e, Ahu Hanım'ın kardeşiymiş. E, şöyle Eb Ebru Hanım. Ebru Hanım, e, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bir antoryumu var. Şöyle pin prensesi ve şöyle bir güzel bir e, bordo pembe öyle karışıklı güzel bir tur. Şöyle arkadaşlar, bildiğim kadar herkesinki paylaştım derken burada da var çiçekleri. Şöyle bakayım, burası Hatice Hanım'ın çiçeği. Burası Hatice Hanım bu koleksiyon turdan almıştı. Yine tekrar aldı arkadaşlar. Hatice Hanım, e, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Samaya Hanım'ın. Samaya Hanım da şöyle bir koleksiyon turu aldı. Şöyle e, bir ruj çiçeği aldı. Bir hoyası var. E, Samaya Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bu Hafize Hanım'ın çiçeği. Hafize Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeğinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bu Elif Hanım'ın çiçeği. Elif Hanım e, koleksiyon turdan aldı. Şöyle ruj çiçeğinden aldı, kıvrık kıvrık. E, şuradan galiba arkadaşlar bu yaprağa benzemiyor. Sanki çiçek açacak mı bilmiyorum. Yoksa yaprak mı öyle çıkıyor? Anlamadım. Bir siyah gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, Elif Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Burası Birsen Hanım'ın çiçekleri. Şöyle göstereyim. Yeni gelen e, şeyden, episkyadan aldı kendisi. Şöyle bu episkyadan sonra Birkin'den aldı. Birsen Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Fatma teyzecimin çiçekleri. Şöyle bambudan yavru koymuştum. Bayağı köklendi şöyle. Ee, şunu da bir yavrusu yaprağı gelse güzel olurdu inşallah. Fatma teyzeciğim, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Havva Hanım'ın çiçekleri. Havva Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurası kimin çiçeği? Şimdi yazısı vardır mutlaka şu tarafa. Ee, Sıdıka Hanım'ın çiçekleri. Şöyle bir e, Rus çiçeği var. Koleksiyon turu var. Ve burada alokasyası var. Arkadaşlar şöyle bakın. Bir yeni yaprak geldiyse kesinlikle sonra bir yaprağını eskirtiyor bunlar. Öyle. Şu eskimeye başladı. Şuradan bir yeni yaprak geliyor arkadaşlar. Öyle. Sidika Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Öyle arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar basacak yer kalmadı. Balkonumda ayak basacak. <laughs> Onun için ödemesini yapmayan arkadaşlar ödemesini yaparsanız çok sevinirim. Ee, kargolarınızı yapayım biraz, ev burası da boşalsın ki çiçek getirebileyim. Şöyle Ayşe Hanım'a çok teşekkür ederim. Hediyesine bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel açtı bu. Şurada da tomurcuğu. Ee, bir arkadaş da bir kohlere vermişti. O zamanlar bayağı önceki videolarımda vardı. Bir tane dalıdı. O kadar gözüne bakmıştım şey. Bunu hemen toprağa koydum, tuttu gitti. Ama onu kaybetmiştim arkadaşlar. Gerçekten bu muhteşem oldu.
Şöyle. Şu da toprak. Bu toprak e, karışım işte. Bir soğanla şöyle bir güzellik oldu. Hiç soğan var olduğunu da bilmemiştim. Öyle arkadaşlar. Bir güzel olarak şu da çıktı. Şöyle göstereyim. Burada da sardunyalarım. İnşallah toparlanacaklardır. Zamanında suyunu da veremedim, işlerle oldum. İşte biraz şey olmuşlar, bozulmuşlar. Şuradan bir dal kırılmış, rüzgar olunca perdelere vurulup gitmiş bu. Kırılmış. Öyle arkadaşlar, şöyle geçeyim. Ee, bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Şu aglenomaları kaçırmayın derim arkadaşlar. Ee, destekleriniz için çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Buradan sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazan arkadaşlarımı ellerine sağlık. E, like'larınızı da unutmayın arkadaşlar. Yeni gelenler de böyle bir yorumlarla, bir emojilerle de desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın arkadaşlar.